Karavanımıza yapacağımız ilk işlem, kapağımız açılmıyordu. Amortisörlerini değiştirdik. Şimdi havada duruyor ve kapanıyor. İkinci işlemse şu görmüş olduğunuz metal parçası güneş panellerinin üstüne takılacak. Ve kapımız kapanmıyordu. Onları da vidaladık, sabitledik. Şu görmüş olduğunuz yukarıda güneş panelini tutan şey. Onları da tamamlayalım. Sonra çekeriz.
Güneş panel çerçeveleri sabitlendi. Şimdi boyayacağız.
Güneş paneli demirimizi de mat boyadık. Aracımız da böyle. Bu demirlerin aralarını da dolduracağız. Ama biz tavan tahtasından ilkinden başladık. Şöyle tahtalarımız burada. İlk tahtanın koyuşu bu şekilde.